Herkese yeniden merhaba. Ben uzman klinik psikolog Pırıl Bilger Özkaranfil. Dev TV'nin Anlam Arayışı programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yaza geldik. Yeniden bir yaz ayındayız, değil mi? En sevdiğimiz mevsimlerdendir yaz, doğru mu?
Açık ara. Açık ara yani.
Bu arada seni tabii ki de artık tanıtmadan konuya giriyorum. Çünkü hem izleyicilerin seni artık tanıdığını düşünerek ama yine de bize çok ufak kendinden bahseder misin Efe'cim?
Tamam. İsmim Efe Kurt, reklamcıyım. Geçtiğimiz günlerde sadece metin yazarıydım. Geçtiğimiz konuk olduğum programlarda. Fakat artık kolumda bir sürü burma bilezik oldu. Bayağı bir deneyimle. Yani direkt reklamcı olarak tanıtabilirim şu an kendimi.
Süper.
Sosyal medya ile iç içe. Hayattan da kopmamaya çalışan bir reklamcı olarak.
Doğru.
Bakalım, devam ediyoruz. Yani bugün de zaten konuşacağımız konular yine dijital dünya ile de alakalı olacak biraz. Zaten psikoloji ve dijital dünya hep birbiriyle bağlantılı konular olduğu için bakalım neler konuşacağız, göreceğiz.
O zaman bugün biraz seyircilere ne konuşacağımızın bir girizgahını yapmak istiyorum.
Aynen.
Çünkü aslında çok önemli ve ciddi bir meseleden bahsediyoruz. Bu programı kesinlikle izlemenizi ve izlettirmenizi de rica edeceğiz. Çünkü bugünkü konumuz son zamanlarda, değil mi, çok fazla duyduğumuz aslında anoreksiya nevroza, bulimia nevroza, yani yeme bozuklukları, sosyal medyanın bizi bu konuda nasıl etkilediği, sosyal medyada yeme bozukluklarını nasıl daha çok arttırdığını, insanların bir beden algısı arayışına nasıl girdikleri hakkında birazcık konuşacağız bugün. Hem senden de birazcık ben birkaç soru sorarak bilgi almak isteyeceğim Efe. Çünkü sosyal medyanın içindesin. Kızlar, özellikle kızlar, özellikle kadınlar bu alanda daha çok etkileniyorlar.
Ne yazık ki.
Maalesef anoreksiya nevroza dediğimiz veya bulimia nevroza dediğimiz yeme bozukluklarında kadınlarda daha fazla görüldüğünü de görüyoruz.
Evet.
Ondan önce ben o zaman küçük bir anoreksiya nedir, bulimia nedir izninle onu anlatayım ki çünkü bilmeyenler olabilir.
Tabii. Lütfen.
Biz biliyoruz ama
Ya zaten kendi içinde daha detay bilgi vermek de gerekebiliyor bazen.
tabii ki aynen ben kısaca bir bahsedeyim. Biliyorsun ki yakın zamanda bir ünlü ismi kaybettik bu konuda.
Hı
İçler acısı bir durum. Bir insanın kendisini aslında şöyle söylemek gerekirse bir nebze intihar gibidir yemek yememe. Anoreksiya dediğimizde Efe'cim daha çok kişilerde yemeği reddetme, yemek yememe isteği, yemeğe karşı bir direnç görüyoruz.
hı hı.
Ve gerçekten kişi yemek yemiyor Efe, su bile içmiyor, biliyor musun? Çünkü kendisini bir dev aynasında sanki bir dev gibi görmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli çok şişmanım algısına giriyor. Biz buna algı bozukluğu diyoruz psikolojide.
Bulimia nevrozada ise tam tersine Efe'cim. Mesela bir oturuşta kaç tane hamburger yersin?
Hı hı.
Çok açsan. Yiyebileceğin kapasite.
Yani ikisi de çok büyük diye düşünürsek maksimum iki ama sonrası için inanılmaz bir
Değil mi? Yani en fazla 2 tane yiyebilirsin.
ya bowling topuyla gezerim bir iki saat yani.
Bulimik insanlarda gördüğümüz, danışanlarda gördüğümüz şey overdose'da yeme dediğimiz, yani aşırı yeme.
Hı hı.
Kendi inisiyatifinden daha fazla yemeği görürüz. Ve bir aşırı yemeden dolayı atıyorum bir hamburger yiyebilen bir kadındır. Ama bir bakarsınız 5 hamburger yer. Bir aşırı yeme hali vardır ve gider kendisini kusturur yemekten sonra içeri giren yemeği dışarıya çevirmek için ya da ishal durumundan bahsediyoruz.
Hı. Aynen.
Kendisini dışkılama yöntemiyle ishal yaptırıp bir takım ilaçlar kullanarak ne oluyor?
Ki onların da şeyi bu arada inanılmaz zararı bir de ya olay sanki yeterince korkunç değilmiş gibi bir de o ilaçların yan etkileri var.
O evet. Tabii ki, tabii ki. Evet. Hem öyle hem de orada hem ishal olma hem kendimizi kusturmada beynimizdeki bir takım hormonlar salgılanıyor beyinde.
Hı.
Bir takım bölgeler yıpranmaya başlıyor. Çünkü siz kustuğunuzda ve ishal olduğunuzda doktorlar ne der? Bol su derler. Neden? Çünkü elektrotlar, vücudumuzdaki elektrotlarda kayma görüyoruz Efe'cim.
Aynen öyle.
Bu yüzden hem su kaybından dolayı hem yiyecek kaybından bulimik insanlarda da bu arada daha yavaş bir şekilde ölüme doğru gitmeyi görürüz.
Evet.
Tedavi edilmesi gereken bir ciddi bir ruh sağlığı hastalığıdır kendisi.
Ve çok da hafife alındığını düşünüyorum ben ya.
Evet.
Birazdan değiniriz tabii ama yani bilmiyorum, bazı şeyler hani böyle alıştırıldığımız bazı durumlar ve rahatsızlıklar var. Fakat bunların alt benleri tırnak içinde bir sanat filmine konu olabilecek kadar güzellenip orada kalmamalı diye düşünüyorum. Yani hani olur ya böyle 90'lar teması işte böyle bir o şey gençlik ama Amerikan filmlerindeki hani böyle daha böyle aynen öyle hani çok güzellendi.
Evet, evet, evet. O Amerikan pasta gençliği gibi.
Şimdi bu kadar duyarımızın yüksek olduğu bir şeydeyken gereksiz şeylere duyar kasmak yerine biraz da böyle konular üzerine gitmek lazım. Zaten birazdan çok detaylı konuşacağız. Trajik yani göründüğü kadar hafif değil bazı şeyler. Fakat biz ne kadar bu perspektifin dışına görmediğimiz, duymadığımızın da dışına çıkıp birazcık algı açabiliyoruz. Tartışmaya çok açık ne yazık ki. 2025'te bile.
Maalesef öyle. Yani şu konu çok önemli.
Genelde bu tarz durumlarda halk ikiye ayrılıyor. İşte sevenler ve sevmeyenler, nefret edenler, suçlayanlar olarak.
Evet tabii. Hı. Aynen.
Bunu biz daha önce kadın cinayetlerinde de konuşmuştuk. İşte orada ne işi vardı, niye o çocuğu sevdi? Aynı şey burada da var. İşte niye öyle yaptı, niye bu böyleydi, niye böyle... Artık iş işten geçti, artık bitti, olay yaşandı, kişiler öldü, kişi öldü. Şimdi burada esas önemli olan bunun önüne geçebilmemiz.
Hı hı.
Özellikle biz bunu genç kızlarda çok görüyoruz. Çok fazla danışanlarda da gördüğümüz bir şey. Kız çocuklarında ben bitirme projemi üniversitede psikoloji lisansımı bitirirken bilmem hatırlar mısın, liselere gidip biz beden algı imaj çalışması yaptık Efe.
Hı. Hı hı.
Liselerde kız çocukları ve erkek çocuklarına ve o araştırmanın sonucunda bulduğumuz veri kızlar bedenlerinden nefret ettiğini gözlemledik ki zaten hipotezimiz de o yöndeydi. Şimdi genç kızlarda daha çok görüyoruz. Erkeklerde çok görülmüyor. Sence neden olabilir?
Ya.
Bunu bir reklam ve metin yazarı olarak soracağım. Çünkü çok karşılaşıyorsun.
Aşı.
Neden?
Neden? Çünkü devamlı olarak kadınların etrafında dönen bir güzellik algısı var ve erkeklere yaranılması odağında dönüyor bu algı. Yani şöyle söyleyeyim, erkekler tamam okey, spesifik bir meslek, aktör bir şey olmadığın sürece ya ben mesela direkt hiç ben şeyim, özgüvenli bir insanım yani direkt şey yaparım, çuvaldızı bir erkek olarak bana batıralım. Ben burada oturuyorum. İnanılmaz kilolu olabilirim ya da eskisi gibi çok çok zayıf olabilirim belki. Ama burada sizce bu videoda kimin bedeni değerlendirilecek daha çok?
Benim. <laughs> O yüzden siyah giydim diyormuşum.
Mesela anladım yani şakanın altında bile bir gerçek var ama.
Espri olarak. <laughs> Aynen öyle. Öyle.
Yani devamlı hani erkeklerin gözüne yaranması gereken taraf kadınlar.
Doğru.
Kadınların kesinlikle belli ölçülerde olması gerekiyor.
90-60-90.
Ya o da tartışıldı bir ara, hatta bu rakamlarda oynadılar. Yani güzellik göreceli bir kavram diyen insanlık nasıl olur da güzelliği hala daha ölçülere, bir şeylere, estetik ameliyatlara, diyetlere, iğnelere dayandırabiliyor. Ben inanamıyorum yani.
Evet. Diyet dedin. Mesela oradan başlayalım. Son zamanlarda ben de dahil olmak üzere, sen de dahil olmak üzere çok fazla diyet yapıyoruz. Yani belki yanlış yapıyoruz. Şimdi bu işi bilen insanlar var değil mi? Bu işin okulunu okumuş.
Hmm.
Kim bunlar? Diyetisyenler.
Diyetisyenler.
Şimdi kafamıza göre eğer bir şekilde kilo vermeye çalışırsak bu olmuyor gerçekten.
Evet.
Belli bir spor, fiziki aktivite yapmak lazım. Şimdi burada konuyu oraya çekeceğim. Yine bu anoreksik nevroza, bulimik nevrozaya gelelim.
Hep şunu öneriyoruz. Özellikle gençlerde Efe'cim. Niye gençlerde daha bu kardiyovasküler durum, işte damarların gerçekten daha genişlemesi, küçülmesi, büzülmesi, vücuttaki sistemler daha hızlı çalışıyor, daha aktif. Bir 35 yaşındaki, 40 yaşındaki birine göre.
Hı.
Hep şunu öneriyoruz. Spor yap. Genç yaşta spor yapan insanlar daha diri olur. Ve ne olur? Spor yaptığın zaman zaten otomatik o tatlıyı elin gittiğinde yemiyorsun.
Ha, diyelim ki yedin. Eriyecek gidecek zaten. Çünkü zaten senin yaşam stilin ve yaşam motivasyonlarından bir tanesi spor olmuş olacak yani.
Aynen öyle. Evet, işte çok güzel bir şey söyledin. Genelde motivasyonunu, umudunu, hayatın sevincini, hayata bakış açısını kaybetmiş, travmatik olaylar yaşamış bireylerde gördüğümüz bir şey.
Hı hı. Hı. Evet, evet.
Ve çok da güzel tekrar bir şey söyledin. Mesela burada bu programda değil mi? Soralım mesela.
Hı hı.
Kime bakıyorsunuz? Kimi eleştiriyorsunuz? Mesela sen mi daha kilolusun, ben mi? Bu insanların gerçekten dikkatini çeken bir şey. Ve yolda durduğumuzda, durdurulduğumuzda ve bana da çok fazla yapıldı mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ben 1,5 sene içerisinde 10 kilo aldım. Neden aldım? Hareketsizlikten. Çünkü ben masada oturuyorum. Yani daha doğrusu masada oturmuyorum, koltukta oturuyorum. Bütün gün oturuyorum.
Aynen.
Hareket edemedim, zaman bulamadım. Yemediğim halde bir kilo aldım. Öyle ya da böyle. Ve sokakta gördüğün insanların ilk söylediği şey sana ne oluyor genelde? Efe, kilo mu aldın sen birazcık? Ay hiç yakışmamış. Şimdi burada Efe ne oluyor? O 10 kiloyu almış, spor yapamış, evde oturmuş bütün gün belki. Ama neden bunu söylüyoruz? Yani neden birisine merhaba Efe'cim nasılsın? Çok kilolusun diyoruz Efe. Biraz bize bundan bahseder misin? Sana bırakmak istiyorum sözü.
Burada alt metninde bence insanların kesinlikle birbirleriyle bir yarış içinde olduklarını görüyorum ben. Ve bak dikkatini çekerim, sana kilo almışsın diyen insanlarla sana zayıflamışsın diyen insanlar aynı değil.
Evet.
Mesela benden bir kere duydun mu mesela kilo almışsın ama zayıflamışsını duymuşsundur.
Niçin? Doğru. Peki neden olduğunu düşünüyorsun bunun da?
Ben kesinlikle bu olay ne biliyor musun? Kavanozda bu örnek biraz bana acı verici geliyor ama daha iyi bir örnek bilmiyorum. Bir kavanoz diyorum. Bir leğende dikey bir şey düşünün, kova düşünün. Bir yengeç dışarı çıkmaya çalışıyorken diğerleri de onu aşağı çekmeye çalışıyor. Başka hiçbir şey değil. Ve bir dakika şunu söylemek zorundayım. İdeal kilonun bir numarası bir şey yok dedik. Ama sağlıklı kilo için de geçerli bu.
Tabii, evet.
Yani şimdi ben mesela bu kilodayım ama ben inanılmaz sağlıksız olabilirim. Yani şu an.
Pırıl mesela belki 20 kilo 30 kilo aldın ama çok göreceli şeyler bunlar. Önemli olan kişinin bünyesi ve kendi öz endemik sistemi yani. Endemiktir hepimiz biricik.
Limbik sistem dediğimiz şey aslında.
Yani endemik dememin sebebi şu. Benim sistemimle seninki asla aynı değil. Dolayısıyla benim aldığım 5 kilo bana hiçbir şey yapmaz belki. Ama senin görüntün değişmez belki. Ama dersin ki ya iyi hissetmiyorum yani.
Evet.
Yani sağlıksal anlamda da ideal şeyleri görselleştirmeyle meçlemememiz lazım diye düşünüyorum ben. Yani çok kilolu da olabilir. Ben neler gördüm yani o kiloyla günde 5 kilometre koşuyor.
İşte damgalıyoruz insanları. Burada sana şu soruyu sormak istiyorum.
Yani
Sosyal medyada çok fazla bir algı var değil mi? Güzel kadınlar, incecik belli, büyük göğüslü, büyük popolu ama beli incecik.
nasıl oluyor değil mi o aynı anda?
Dudaklar da işte büyük diyeyim. İnanılmaz göz yapıları, kaşlar, diri bir cilt, parlak bir cilt. Efe, bunları görüyor ve gençler, çocuklar daha doğrusu genç kızlar, aslında sadece genç kızlar diye basmak istemiyorum üzerine ama genel olarak kadınlar diyelim.
Estetik. Yok yok, iş oradan çıktı artık.
Evet, genel olarak kadınlar diyelim.
Evet.
Kadınlar, özellikle kızlar bunu görüyor ve şöyle söylüyor. Ben hiç güzel bir kadın değilim. Baksana şu güzelliğe. Bize birazcık sosyal medyanın bu yansımasını, bu beden algısı üzerindeki etkisini anlatır mısın?
Şimdi öncelikle şu noktada ilk olarak Kim Kardashian ailesinin gerçekten influence'ı ve zararı ve bunun türevlerinin farklı ülkelerde sistematik olarak bütün milletlere üzerine böyle boca edilmesini söyleyeceğim. Siz anlayın oradan demek istediğimi. Çünkü şimdi devamlı olarak idealize edilen bir şeyler var ve bu trendler devamlı değişiyor. En başta çıkıntı olarak gelen şeyler zaman içerisinde insanların alıştığı, eleştirmekle beraber olmak istedikleri kalıplara dönüşüyor.
Evet.
Ve şunu buradan somut olarak vurgulamak isterim ki o kadar büyük kalça ve göğsün bulunduğu kadın, erkek, non-binary hiç fark etmez. Hiçbir vücutta o kalçayı bulamazsınız. Yani normalde bu işin normali nedir? Kalça varsa o kadar, o zaman Göbek de olacak.
Evet.
Yani neden biz bu kadar dışlıyoruz bu göbekleri?
<laughs>
Neden biz dışlıyoruz bu kadar bu simitleri? Yani 1950'lerde eleştirilecek çok şey vardır illaki ama bu dünyada Marilyn Monroe gibi bir ikon yaşadı mesela ve bu evet ve ben bir gün olsun rahatsız olmadım.
Alt göbeği olan bir kadın hem de. Çok doğru valla.
Yani hani inanılmaz ve ben bayağı hayranıydım şeyde, üniversitede araştırıyordum hayatını falan.
Ama işte zaten o zaman da algı şey ince belli kadın ya da işte bir büyük göğüslü kadın değil.
Hı.
Daha farklıydı Marilyn Monroe.
Mesela Sofia Loren miydi?
Kadın adını söyleyemedi, fark ettin mi bu arada?
<laughs>
Gerçekten bilmiyorum dediğin kişi. O zamanlardaki kadınlara baktığımızda vücut yapıları daha farklı. Mesela şöyle bir şey var Efe. Kadın dediğin uzun saçlı olmalı.
Ya kadın dediğin neden bir şey gibi olmalı <laughs> demek istiyorum.
<laughs> Bu arada Ozan çok güzel bir yere değindik.
Ya neden yani?
Kadınlar Ülkesi kitabı var. Kadınlar Ülkesi kitabını lütfen okur musun?
Okurum.
Lütfen siz de okuyun. Kadınlar Ülkesi kitabında, keşke getirseydim burada gösterseydim. Kadınlar Ülkesi kitabında şöyle bir şey var. Kadın illa kısa saçlı olmak zorunda değil. Kadın illa doğurmak zorunda değil. Kadın şöyle değil. Bunu o kadar güzel açıklamışlar ve lanse etmişler ki lütfen bunu okuyun. Yani erkekler de okusun. Mesela sadece kadın dediğin de değil.
Bence erkekler okusun ya. Kadınlar zaten 7/24 yaşıyorsunuz bunu. Bir de kitabını okumayın.
Ama bence okusunlar çünkü kadınların algısı da bozuldu.
<laughs> Tabii şakası bu işin de.
Yani sonuçta bu hastalıkları Nihal Candan'ı gördüğümüzde aslında üzücü bir durumdu.
Evet bu arada.
Ben izledim videolarını, o halini, zaten
Evet. Yani linç kültürünün sosyal medyayla beraber bir insanı getireceği yer.
psikolojik olarak yardıma ihtiyacı olan insanları görmezden geliyoruz. Bu yüzden sosyal medyada da değil mi? Bir fotoğrafa baktığında kadına çok güzel, niye ben böyle değilim? Mesela Hande Erçel'den örnek verelim. Hande Erçel çok güzel bir kadın, ben niye Hande Erçel değilim diyorlar.
Yani bu kadar fazla işlem ya da bu kadar fazla yerine göre farklı örnekler özelinde söylüyorum bunu. Hande Erçel özelinde söylemiyorum ama şimdi bıçak altı ya da iğne altı değişiyor. Ama şunu bir anlamamız gerektiğini düşünüyorum ben. Şimdi o kişiler, aynı zamanda o kişilerin de hakkını korumak isterim. Çünkü o kişiler bir seçim yapıyor ve diyor ki ben böyle bir bel istiyorum. Ben böyle bir kalça istiyorum. Ben ne gözdü? Wolfie göz mü? Geyik göz mü? Abi o kadar fazla şey var ki ben de yeni yeni aşinayım.
Ben de hatırlayamadım. Fransız askısını biliyorum, onu duydum.
Ha, şuradan bir çekme etme olayı var.
O olabilir mi?
Kulak estetiği var. Ya her şeyin estetiği var.
Evet.
Elde yok. Diz kapağında yok bildiğim kadarıyla bir tek.
O da vardır illa.
Yani kişilerin kendi seçimleri üzerinden yaptığı, aldığı kararlarda göbeği olsun ya da olmasın o insanlara saygı duyulması ve o insanların kararlarının kabullenilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bu Hande Erçel'i yanlış veya doğru yapmaz.
Marilyn Monroe'yu da yanlış veya doğru yapmaz. Ya da benim ne bileyim falanca yerde sokağın köşesinde oturan hanım ablayı evde kalmış diye etiketlenen hanım ablayı da yanlış yapmaz göbeği var diye. Çünkü herkes kendi tek elinde olan karar mekanizmalarına sahip. Herkes kendi patikalarından geçiyor bu hayatta. Dolayısıyla bence artık daha fazla insanları tek düze gruplaştırmaya çalışmak yerine şu güzelliğin A'dan Z'ye, güzelliğin gökkuşağı içerisindeki bütün tonlarına odaklanıp insanları farklılıklarıyla kucaklayabilmek gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü ben aynı anda Rihanna'nın kilolu, ben Rihanna fanı olarak Rihanna'nın kilolu haliyle en zayıf halinin de farklı farklı estetikler, farklı farklı personalar, karizmalar, inanılmaz karizmatik bir insan olduğunu düşünüyorum bu arada da, yansıttığını düşünüyorsam herkes bunu düşünebilir.
Evet.
Ve şunu da unutmamak lazım. Bugün 60 kilosunuz, yarın 45 kilosunuz, sonra 110 kilosunuz. Sağlıklı olmak kaydıyla bunda bir sıkıntı yok. Sosyal medyanızdaki fotoğrafları bile bu konuda bence temizlemek zorunda değilsiniz.
Aynen öyle.
Siz tetiklenmiyorsanız önemi yok. Tetikleniyorsan sizin bileceğiniz iş. Ama kendi bedeniniz üzerinizdeki, kendi sağlığınız üzerindeki haklar tamamen size ait. Ve inanın bana, evet belki yozlaşan, zorlaşan bir dünya sistemi var. Bilhassa ideolojiler ve vücut ölçüleri hakkında. Fakat şunu da unutmayın, bizim gibi, sizin gibi gözü açılan çok fazla insan var ve sayı artıyor. Artacak. O yüzden benim hepimize temennim şu: biraz daha cesur olursak eğer insanları olumluya ve aklı selime itmemiz daha kolay olur. Çünkü şu an yaşadığımız bu yargılanma olayları, sosyal linçler, dijital linçler, bunların hepsi zaten süregelen, alışılan hastalıklı standartların bir sonucu.
Aynen öyle. Çok güzel konuştun. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Gerçekten artık hani sosyal medyada şu şöyle bu böyle ben de böyle olmalıyım yerine önce aynaya baktığımızda var olan bütün bedenimizi kabul etmek, gerçekten sağlıksız bir kilo varsa uzman kişiler tarafından bunun belirlenip doğru bir BMI dediğimiz, yani vücut kitle indeksinize baktırıp yoldan çevirip değil tabii ki, kolumuzdan tutup değil, normal bir hastaneye giderek bunu yapmanızı öneririm.
Aynen öyle. Hmm. Ah, sorma. Aynen öyle.
Çünkü fazla kilonun da gerçekten bir takım sıkıntıları var. Orası ayrı konu. Egzersiz yapmak, yani illa spor salonuna, fitnesslara milyonlarca para vermek zorunda değilsiniz, milyarlarca.
Evet, değil.
Onun yerine yürüyüşler yapın. En yakın parkınızda tur atın, sokakları tur atın, deniz kenarındaysanız sahil boyunca yürüyün.
Dans edin.
Dans edin evde. Evet, bunlar da kilo ve yağ yakımı için önemlidir. Ayrıca evet, bir insan bedeni sağlıklı olmalıdır.
Sağlıklı olalım ama sağlıklı olmak, zayıf olmak, kilomuzun çok altında olmak değildir. İlk önce vücut kitle indeksimizi bulup daha sonrasında kaç kilo olmaya karar vermemiz gerekir uzman eşliğinde diyerek bugünü noktalıyorum. Bu konu çok geniş bir konu Efe'cim.
Evet.
Ama bizim bugün bu kadar konuşmamız gerekiyor. Belki bir sonrakinde bunu daha da çok konuşuruz.
<laughs> Neden olmasın?
Lütfen izleyin ve izlettirin bu videoyu. Çünkü önemli detaylar olduğunu düşünüyorum. Ağzına sağlık, ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Geldiğin için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Yeni programlarda yine yepyeni konularla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Dev TV'yi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın diyor tekrardan. Hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.